Hani sen demiştin ya, torunlarımızı severiz, hiç sıkılmayız dedin ya bana. Ben de bazen seninle ilgili böyle hayaller kuruyorum biliyor musun?
Ne gibi hayaller anlatsana biraz.
Yani ama bizim hayallerimiz birbirimizden biraz farklı. Yani nasıl desem, benimkiler biraz daha mütevazı. <laughs> Hayatı mutlu yaşamak istiyorum ben. Öyle dünyayı gezmemize falan gerek yok. Şöhret de olmak istemiyorum. Unutsunlar beni. Senin yanında olsam yeter bana. Hayatı ıskalamadan yaşamak güzel olmaz mı? Yani bizim hayatımız bize yetsin. Hırslarımız olmasın. Yani çocuklarım ekmeğin arasına salça sürüp yesinler mesela. Ya da ufak bir bahçemiz olsun, orada kendi sebzemizi yetiştirelim. <laughs> Domatesin markette yetişen bir şey olmadığını bilsinler. <laughs> Hayali bile öyle güzel geliyor ki bana.
Yani neyse ki benim evin bahçesinde istediğini ekip biçebilirsin.
<laughs> Yani işte benim hayallerim böyle.
Hiç bozma bu anı.
Ne?
Kalk.
Ne oldu?
Gel benimle.
Ne oldu?
Gel.
Nereye?
Gel. Gel hadi.
Ne?
Bu ıssız yerde. Ayın, ateşin, suyun şahitliğinde sana sormak istiyorum. Ömrümün sonuna kadar yanında olmama izin verir misin?
Benimle evlenir misin?
Bütün şahitlerin önünde.
Hı hı.
Seninle sonsuza kadar yaşamaya. <laughs> Evet. <laughs>
Bir dakika.
Nereye?
Geliyorum.
Ne?
Asya, çok iyi hissediyorum kendimi. Kanımın aktığını hissediyorum. Nefes aldığımı hissediyorum.
Bir de gidelim diyor Tolga.
Ben gidelim diyordum değil mi?
<laughs>
İşte aşk bazen insanı biraz aptal edebiliyor.